Buyurun.
Merhaba, iyi akşamlar.
Eyvallah.
Pilot.
Hı.
Uçağı sat dedin ya. Alacak olan arkadaş.
Neden almak istiyorsun uçağı?
İyi bir yatırım benim için. Yeri de gayet güzel. İş de yapıyor.
Sen şimdi geç onları da bu uçakla ilgili bir hayalin var mı? Bana onu anlat.
Olmaz olur mu? Tabii ki var.
Ha?
Yani şimdi yaptığından çok daha iyi iş yapmasını isterim. Girişimciyim sonuçta.
Nesin nesin?
Girişimci.
Hı. Hayalin yoksa olmaz. Vedat. Ben satmaktan vazgeçtim.
Ne? Vaz mı geçtiniz? Ama nasıl yani? Ben şimdi anlamadım ki. Kardeşim ben iş adamıyım. Benim vaktim kıymetli. E madem satmayacaktınız benim...
Vedat. Hmm. Bu girişimci arkadaşın vakti kıymetli. Siz bunu gitsin.
Hadi kardeşim hadi.
Ama
Hadi.
Bak lan. Hayali yok. Bir de aksiyon peşinde. Oğlum hadi ben satalım diyorum. Sen niye beni uyandırmıyorsun Vedat? Biz hayallerimiz için yaşıyoruz Vedat.
Ne bileyim pilot. İşte sen sat deyince
Tamam neyse uzatma.
pilot.
Ha.
Bu gece mekanları gezecektik.
Aa. Ben siz halledin be Vedat. Ben bu gece kendime nöbet yazdım. Hadi gidin siz.
Tamam. Hadi.
Üf ya. İşte benim kalbim de aynı o kalp gibi senin avuçlarının içinde Duygu.
Anne, bu arka dolabın anahtarını bulamıyorum ben. Nerede?
Oradaki masanın çekmecesindeydi.
E, yoktu.
Yine mi sen?
Duygusuz.
Yine benim ya. Nereden lan o psikopat ha? Gelsin kurtarsın lan şimdi sizi.
Ne diyorsun sen ya? Kim neyi kurtarıyor burada?
Sen karışma lan.
Ne yapıyorsunuz ya?
Yıkın lan burayı.
Anne polisi ara.
Ne yapıyorsunuz kardeşim? Ne yapıyorsunuz ya? Oğlum sen bırakın adam gibi konuşun.
Ya durun.
Ne oluyor lan orada?
Ne yapıyorsunuz kardeşim siz ya?
Ölmek mi istiyorsun lan ha?
Bırak babamı!
Ölmek mi istiyorsun?
Bırak beni! Ya
O gebeş buraya gelecek var ya.
Ya bırak babamı!
Bu eczanedeki bütün ilaçları ona içirmezsem şerefsizim lan!
Yapmayın
ya!
Gelecek lan o buraya. Lan nedir? Gelecek lan!
Baba iyi misin? İyi misiniz? Dikkat edin.
Yaralandın.
Geç, geç çabuk geç.
Ne oldu? Yok, kanıyor değil mi? Kanıyor, kanıyor, kanıyor işte. Ne oldu? Şu başımıza gelenlere inanabiliyor musun İlhan? İnanamıyorum hala. Şu hale bak.
Bu adam bu hale nasıl geldi hiç anlamadım.
Ha, valla bilmiyorum ki. Cam kırıklarının üstüne düştü herhalde.
E siz de ne olur kusura bakmayın. Bizim yüzümüzden başınız belaya girdi.
Ne demek canım, estağfurullah. Ya bunların alayı bela olsa... Yani oluyor hayatta böyle şeyler.
Doğru.
Kızım sen iyi misin?
Hı, İyiyim baba, iyiyim.
Bir saniye memur bey, müsaade ederseniz yarasına bakabilir miyim?
Acildeyse hastaneye gidiyoruz zaten kontrol için.
Memur bey, beyefendinin kaçacak hali yok ya. Bakıversin.
Evet evet baksın kızım.
Hemen bakarım.
O da cam kırıklarının üstüne düştü demek ki.
Anne şunu alsana.
Tutsana tut. Üstüne dökme, dikkat et.
Kusura bakmayın, bizim yüzümüzden başınız derde girdi.
Ben o gözler için ömrümü çürütürüm be.
Efendim?
Ee, yani ne demek Duygu Hanım, ben insanlık görevimi yaptım.
Tamam mı?
Tamam.
Bizim yüzümüzden başı belaya girdi adamcağız.